Friendship serimizin yeni bölümünden hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an ev halkı uyuyor çünkü sabahın 4'üydü ben açtığımda oyunu. Kamera kapalıyken biraz oynadım ben. Onlar uyurken ben size anlatayım. Kamera kapalıyken birkaç gün oynadım çünkü dükkanın biraz ilerleyişini görmek istedim açıkçası ve biraz da para biriktirmek istedim. Biraz zor para kazanıyoruz gibi geldi bana. Sadece ilk gün çok güzel para kazandık. Onda da herhalde çok fazla eşya vardı diye. Bir de 20 saat çalıştırdım ben o gün dükkanı. O yüzden bayağı iyi para kazandık o gün. Şu an evimizde 28 binimiz var. Bir dakika. Dükkanımızda da ne kadarımız varmış? 19 binimiz varmış. Güzel. Bir de eleman aldık artık yetişemediğimiz için. Eleman aldık. Eyvah, sen işe gidiyorsun. Ay, işi kaçırıyordun. Şimdi ama bir dakika önce. Marketable burada mıydı? Neden? Bizde olmuyor. Annabelle'de oluyor mu? Annabelle'in bayağı puanı birikmiş. Annabelle'de oluyorsa eğer Annabelle'e verelim. Çünkü o da sonuçta yaptığı pasta böreği satıyor. Aa, onda da olmuyor. O zaman yapacak bir şey yok. Hadi gidin. Sen git Amara. Biz ne zaman işe gidecekmişiz? Bakayım bir. İkisi de işe gidiyor. Ve yemek yapması gerek 2 saat içinde. Sen o zaman onu yeme de bir şeyler hazırla. Reçel pek satmadı dükkanda ya. Yaptığımız reçelleri satmak istedim ama dükkanda olmadı reçel. Kızımız da uyuyor hala. Rachel'ı birazcık düzenledim ama Rachel gerçekten çok sıkıntılı bir durumda. Çünkü Annabelle asla ilgilenmiyor Rachel'la. İlgilenemiyor çünkü saatlerce dükkanda kalıyoruz para kazanabilmek için. Ve artık ben biraz daha kızlar kendi hayatlarını yaşasın istiyorum açıkçası. Artık ikisi aynı evde. Dustin şey diyebilir artık ya, okul, üniversiteden beri beraberiz. Üniversite bitti. Çalışıyorsun hala, ciddi bir şey yok aramızda falan diyebilir. En doğal hakkı. O yüzden artık kızları yavaş yavaş ayırsam mı diye düşünmekteyim. Şu an bu kız çalışıyor. Sen biraz sıkı çalış. Ve bir de şöyle bir şey oldu kamera kapalıyken. Aa, kız kardeşimiz geldi ama işe gideceğiz. Kamera kapalıyken bir de şöyle bir şey oldu. Annabelle'in babası öldü. Hem de dükkanda öldü. Alışveriş yaparken öldü. Bir de Kai partiden sonra gitmedi evine ve biraz da üzgündü falan. Annabelle'le biraz aralarında bir şeyler oldu açıkçası. Bu arada Kai evliymiş ama boşanmış. O yüzden aralarında birazcık flörtleşme oldu ikisinin. Bebişkom sen de kalk artık. Gel pastayı ye. Annabelle de biraz sıkı çalışsın.
Ama dükkan gerçekten çok zorluyor beni. Çünkü hayır. Çünkü iki tarafa ayrılıyoruz ya. Bir taraf sanat tarafı, bir taraf işte pastane tarafı. Ya bir o tarafa git, bir bu tarafa git. Biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Yani o yüzden bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi mesela işten gelecekler. Dükkana göndermeyi düşünüyorum. Çünkü biraz para kazanmamız lazım. Sen ödev yap. Babanı falan çağırabilirsin aslında. Babanı çağırsana, baban gelsin. Hiç babasıyla görüşmüyor bu çocuk da. Ne anadan yüzü güldü ne babadan yüzü güldü çocuğun. Anası da hiç ama yani her şey aslında para biriktirmek için. Bak date'e çağırıyor. Ve bu kız gelemez ki, çalışıyor bu kız. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Artık ikisinin de düzenli bir hayatı olsun istiyorum aslında. Nasıl olacak? Paraları yok. İkisi ayrı eve nasıl çıkacak? Yani ben o penthouse'a taşınmasını istiyordum ikisinin de. Aa, ama Amara taşınabilir. Orası zaten Amara'nın babasının eviydi. Hayır. Amara taşınabilir. Dustin'le. Annabelle de bakarız Annabelle'e de. Evet evet, biz bu bölümde Amara'yı taşıyabiliriz aslında. Ay Mary yine geldi ya teyzemiz. Evet. Hayır. Evet hayır. Yani ünlü olacağız diye de şimdi. Gel bir içeri davet et. Teyzenle daha hiç tanışmamışsın. Rachel. Ya babamızın ölmesi çok kötü oldu. Acaba kız kardeşimize de yanımıza mı alsak ki? Ya da kendi evimize dönebiliriz aslında. Bak onu hiç düşünmedim ben. Ama o zaman da şehirde yaşamış olmuyoruz. Annabelle şehirde yaşamak istiyor. Mary'i kendimize alalım. Evet evet, öyle yapalım. Meşgulüm. Tamam öyle yapalım. Mary'i kendi evimize alalım. Hem evi de satar. Onun parası da gelir bize. Babamızla biraz konuşalım. Teyzemizle de konuşalım. Babacığım selam, beni hiç aramıyorsun diyelim. Ne yapıyorsunuz siz orada? Ben sana teyzenle tanış demiştim. Evet teyzemizi alalım dur. İşten gelelim de onu da dükkanda çalıştırırız. Eğer onu da alırsak ev hanesine o zaman en azından şöyle bir şey olur. Elemanı çıkartırız işten. Çünkü ona da para veriyoruz, maaş veriyoruz. Tamam biz işten gelince soralım Mary'e. Katılmak ister misin hanemize <laughs> diye. Ev arkadaşımız olur musun Mary'ciğim? Yanında para da getir ama. Şu aşağılarda ne var? Hiç bu kız aşağı inmiyor ya. Gel teyzen, babanla birazcık aşağıda kartopu oynasana. Babası da gelmiş evde şey yiyor.
Allah'ım ya Rabbim, evde sandviç yiyor gelmişti. Şuraya gel babanla. Biraz kartopu oynayın. Sonra gel burada babanla biraz oyun oyna bari. Şurada ne varmış? Ha. Aa, işte biz de böyle para kazandık ya, çok güzel para kazanılıyor böyle. Yani ben onu bile düşündüm aslında. Beraber kardan adam yapsınlar. Yani şunla tekrar para kazanmayı bile düşündüm. Haruto'ya bak sen. Haruto yapmış. Kim geldi? Aa süper. 4000 kazandık. Şimdi Annabel gel sen bir sor bakalım Mary'e. Bizim eve yerleşir misin de. Yani çünkü babası öldü ve tek başına yaşamasını istemiyorum ben Mary'nin. Gel canım. Canım kardeşim. Oo, yaşasın. Oo, hem ünlendik hem prim aldık. Bizim hanemize gelir misin canım? Geliyor. 3000 mi? Evi sataydın keşke Mary ya. Of. Vere vere. Dur bir dakika. Ha. Bütün şeyleri sat diyelim. Geri git. Ya niye o bütün şeyleri satar mısın? Bakayım. 36 binden kaça çıkacak? Sattın mı bütün mobilyaları?
Soda Veppy.
Oo, evet arkadaşlar. Oldu bu iş. Şu an zenginiz. Vallahi Mary sağ olsun imdadımıza yetişti. Mary tabii ki de depresyonda babasını kaybettiği için ama üzülme artık yalnız değilsin Mary. Sen bir ablandan tavsiye iste. Yeni bir kariyere başlamak istiyormuş Mary. Başla, sen de eve para getirirsin. Nedir ki yani?
Quink, Kuzip, Levar.
Gel, bulalım sana bir iş. Sen babanla yapıyor musun kardan adam? Ha. Yani çok yorulmanı istemiyorum çünkü seni dükkanda çalıştıracağım. Bak bu olur. Shelf stocker olacakmış. Olsun. Yapıyor musunuz canım? Ya babası çok şey değil mi? Bıkkın. <laughs> Kayı arıyor. Oo. Gidelim. Ay biraz artık böyle satıştan birazcık uzaklaşalım. Birazcık hayatımızı yaşayalım. Zaten Mary'ciğim sağ olsun bayağı bize para getirdi. Burada yaşıyormuş Kayı. Ha doğru, gelmiştik evine. Bir şaka yapalım. Amara da geldi. 765 simoleon getirdi ya sadece.
Vappin. Loopy.
Utanmış. Neden utandın Kayı? Seni bir tanıyalım. Ama hala eski karısıyla aynı evde yaşıyor.
Bobanef.
Kayı sen de gel bizim yanımıza.
Dushal. Zobe. Ponka Inazorbs. Fiba. Range.
Onu bir tanımaya çalışalım. Hiç tanımıyoruz ya.
Savarbuna.
Bir iyi arkadaş olalım.
Form. Ro. Pimna. Shush. Wixon.
Üniversite günlerinden falan konuşalım.
Huh? Huh?
Oh, Gibson.
Gününü bir soralım. Nasılsın, iyi misin diyelim. Oo, have a magical kiss çıktı. Aa, bu sefer de Annabelle'le Amara'nın iyi arkadaşlığı gitti. O zaman ben tekrar gideyim onları iyi arkadaş yapayım. Kayı ile iyi arkadaşlığı düşsün. Ne yapalım? Sentiment kazandılar. Woohoo! Ama şu kıyafetini çıkarsaydın Annabelle keşke. Dur değiştirelim üstünü. Araları bayağı iyi Kayı ile. Bir görünüşüne iltifat edelim Kayı'nın. Ya da şey diyelim ya, date'e çıkalım mı diyelim. Boş ver şimdi. Burada karın da var, eski karın. Hii, Kayı dur. Kayı donuyor. Aman sakın. Sakın. Aman diyeyim Kayı, yapma bunu bize. Düzel lütfen. Tamam düzeldi. Ay aklım çıktı bir an. Çıkalım mı date'e canım? Hemen de kabul etti. Geldik. Aa, benim modlarımdan biri bozulmuş. Tabii güncelleme geldi ve ben modlarımı güncellemedim. Bravo. Tamam, bir restorana geldik. Şöyle bir restoran, 70'lerin restoranlarını andırıyormuş. Adı öyle. O da öyle. 70'lerin restoranıymış. Galeriden indirdim bu restoranı. Gelelim hemen bir... Neresi buranın girişi? Hiç gelmemişim buraya. Nereden kayıt yaptırıyoruz? Şey nerede? Bizi karşılayacak olan kişi. Ha şurada. Tamam. Hemen bir masa sipariş verelim. Yapamıyorum diyor. Şu masayı kaldırayım ortadan. Ondan mı yapamıyor acaba? Herhalde UI cheats mi güncel değil? Ondan da biraz kasıyor olabilir aslında. Ya of! Sinir oldum şu an. Yapabiliyor muyuz artık çok şükür. Yani adamı bir date'e çıkaralım dedik. Saat kaç oldu? Evet, neresiymiş bizim masamız? Gösterecek misin canım? Bize güzel bir masa verseydin. Anam bizi donduracak dışarıda. Nereye verdin bize kız? Kız donarız burada. Niye içeri vermedin? Karda kışta burayı verdin bize. Hey Allah'ım ya. Üf, o zaman ikiniz de bir dakika kışlıklarınızı giyin arkadaşlar. Şu an süs zamanı değil. Oo, Kayı'nın kışlığı şeymiş, şıkmış. Tamam, hemen bir sipariş verelim o zaman. Veremiyorduk. Biraz seni donduracağım Kayıcım ama kusura bakma. Ya nereye be? Üf, sevgilinle burada daha sevgili bile olmadınız. Date'e gelmişsin. Belki bu date'in sonunda sevgili olacaksınız. Allah Allah. Ne alsak, ne alsak. Ana yemek alacağım. Ben balık yiyeceğim. Hadi ikisi de balık yesin. Bir de içecek sipariş verelim. Ha, içecek bu kadar mı var? Tam bundan alalım. İkisine de. Tamam. Nereye be?
Otur da bir iki laf edelim. Ya bir Kayı kalkıyor, bir Annabel al işte. Başlayacağım ha şimdi. Aa, televizyonunuza da. Cık, oturun 2 dakika konuşun şurada. Bekar mısın diye soralım. Boşanmıştı ama sonradan tekrar birilerini bulmuş olabilir.
Fanjib Zaphis.
Bir öpücük göndersin. Aa, erkek arkadaşım olur musun diyelim.
Rebalfa Klobim.
Married mi?
Yasmiz Choi.
Aa, daha boşanmamış ama aralarında bir şey yoktu karısıyla.
Lanifez Fino. Onabur.
Erkek arkadaşım olur musun diye soralım. O zaman şöyle diyelim. Boşanma aşamasındaymış. Dur hatta hemen onu halledelim ya. Dur. Biraz daha fazla olması gerek galiba romantizmimizin. Yemekleri koyamıyor. Ha yo, erkek arkadaşım olur musun demek için kalktı. <laughs> Hadi artık yemeğimizi yiyelim.
Sorba. Jaben Ponce.
Kırıtmayalım. Yemeğimizi yiyelim de bunlardan nasıl yemek yiyeceğiz bilmiyorum. Yemekleri nereye koyacaklar? Aç kaldık büyük ihtimalle. O zaman bir de hazır burada ışık varken romantik bir selfie çektirelim. Ya şunu vermeyin, bunu sevmiyorum ya. Arkadaşlığımız artar belki ama bir tane daha yaptıracağım. Kıpırdamayın. Aa, yıldızlara bakıyorlar. Kadın fotoğraf skill'i edindi ya resmen. Geliştirdi skillini. Nerede yemek yiyeceğiz biz acaba? Aç kaldık. Vallahi aç kaldık. Tam bir de o zaman şey diyelim. Geldi mi yemeklerimiz? Geldi. Teşekkür ederiz canım. Bir flört edelim. Nasıl yiyeceğiz? Oo, arkada neler oluyor? Ya karından boşan seçeneği nerede? Ölümsüz bir aşk sözü verelim. Baksanıza yemek yiyemiyoruz çünkü yer yok masada. Kimse yiyemiyor. Bu iyi olmamış. Evet, ölümsüz aşk sözü verdik Kayı'ya. Bir öpelim bari. Gitme sakın Kayı. Daha fazlası yok canım. Git karından boşan. Artık bununla da dolmazsa romantik barı öh diyeceğim yani. İkisi de bayağı tutkulu hissediyor şu an kendini ama karısından boşanamıyoruz. Boşandıramıyoruz yani. Onu iyice bir kışkırtalım. <laughs> Karısından boşansın. Kiss diyelim. Kendisinin çektirdiği fotoğrafı kendi fotoğraflarını verebilsek keşke. Diğer ev halkı ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Dondular. Normal bir yürüsünler el ele. Sen de bize vereydin bir hediye. Oo, aa Kayı da bize verdi. Hı, nereye gidiyorsun? <laughs> Çok komikler. <laughs> Ya artık binanın içine mi gireceksiniz arkadaşlar? Nereye gidiyorsunuz? Evet, çıktı. Binanın içine girdiler. Bayağı güzel oldu. <laughs> Şu hale bakın. <laughs> Bu ne ya? Hiç- <laughs> Ay çok komikler. Evet, artık karından boşanacak mısın Kayı?
Ho, Ederoy.
Boşanırsan iyi olur tabii.
Aşırı yorgunuz.
Ina.
Evet, boşanırım dedi herhalde. Boşanıyor musun? Boşandın mı? Tamam, boşandı. Yani boşanma işlemlerini hızlandırdık canım, bir şey yapmadık. O zaman son bir vuruş yapıyorum. Sabahın 6'sında eve gidiyoruz yalnız. Evet, hadi gidelim. İyi, biraz şunu arttırabilir miyim? Altına yapmasını hiç ama hiç istemiyorum. Hadi gidin. Bak bak. Uhu! Neler oluyor? <laughs> O bahar geldi. Yarın da temizlik günüymüş. Bugün de. Temizlik yapalım bari evde biraz. Biraz dükkanımızı da temizleyelim. Dükkana gidelim bugün. Oy, her tarafı çöp attınız. <laughs> Bu ne ya? Çok komikler. Evet, Mary'i kim arıyor? Marcus Flex. Marcus Flex'le ne bağlantın var sana haber veriyorlar Mary'ciğim. Evet, artık eve gidebilir miyiz lütfen? Ben eve gidiyorum. Kusura bakma Kayı. Hadi hoşça kal. Aa, restoranın ama yani iyi de yemedik ki yemeği. Yemediğimiz yemeğin parasını niye ödeyeceğiz acaba? Şimdi hiç bir dakika. Hiç acele etmeye gerek yok. Hiç tek tek işli yaptırmaya da gerek yok. Zaten puanımız var. Şuradan bir Muddlet Solver alalım. Hadi bakalım, dükkana gidiyoruz. Bugün erken açalım dükkanı. Bir temizlik yapalım. Bugün evi biraz temizleyelim. Mary uyuyor. Mary seni de götüreceğiz ama. Neyse, Mary biraz enerjisini toplasın. Biz de o arada temizlik yapalım. Tamam, kızımızı da alalım, hep beraber gidelim. Mary de biraz uyusun, uykusunu alsın, ondan sonra gelsin. Ay çok şükür karlar kalktı. Ya Rabbim, ya Rabbim. Şimdi hemen şu... Bu ne? Aa, burada bir şeyler Aa, yangın çıkmış. Ne ara yangın çıktı burada, hiç haberim yok. Bir dakika, sen buraya gel Amara. Hiç bir dakika. Tam temizle onu da, gel buraya. Hemen bir resim yap. Satalım o resimleri. Hiçbir şeyimiz... Aa, her şeyimiz yanmış. Allah Allah. Hadi sen onları bir at. Bebeğim sen de bunları bir temizle anneciğim ya. Ondan sonra şurayı da bir temizleyelim. Sonra elemanımızı çıkaracağım işten. Şunu da koyalım. Tam Mary burayı bir temizlesin. Mary'ciğim. Burayı temizler misin lütfen? Tamam, biz de dükkanı açalım artık. Sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun. Çünkü satacak hiçbir şeyimiz kalmamış gördüğünüz gibi. 2 tane resim var. Mary temizledin mi tezgahı? Mary ya şunları da bir toplasan. Sen evde başının çaresine bak, ben de dükkanı açayım şu pastayı yaptıktan sonra. Elemanımızı işten çıkaralım. Çünkü artık kardeşim geldiği için. Bir de şu kasadan reklam verebiliyormuşuz. Onu da Patsuan TV'nin videosunda gördüm. Televizyondan mı versek? Tamam, televizyondan verelim. Hadi 1800 simolyonumuzu oraya harcayalım. Ne yapalım? Sonra da açalım artık. Şunları da bir satılık diyelim. Bu satılık mıydı? Bunu da satılık yapalım. Tamam. Bu satılık mı? Bu da satılık. Güzel. Tamam, şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bak. Amara. Şunu koy. Tanışalım. Karşılayalım müşterileri. Buralarda hep pis. Bu satılık değil mi? Bu da satılık. Tamam. Evet, konuşuyor musun Mary? Mary çok depresyondasın ya. Karşılayalım. Gelen yok. O kadar reklam verdik. Niye gelmediniz? Aa, burada ilgimi çeken bir şey yok dedi ve gitti. Pis. Güle güle. Gelme bir daha. Dükkanımda istemiyorum seni. Ya şunu niye yarım bırakıp bırakıp duruyorsunuz ya? Allah Allah. Mary buraya zıpla. Az önceki müşteri değildi galiba bu arada. Onu insanlar gidince alayım olmazsa. Senle de bir tanışalım. Senle de bir tanışalım. Oo, arkadaşımız hamileymiş. Sen customer değil misin? Ha değilmiş. Öyle gezmeye gelmiş bize. Sen yapıyor musun resmini? Tam bir taraftan da müşteriyle konuşabilirsin. Tamam. Oo, bayağı ilerletiyoruz. Devam edelim. Seni de karşılayalım bir. Ay bu kızın işe gitmesi gerek. Ay işe gitmedik. Bizim işe gitmemiz gerek. Robin hayır. Mary ne yapıyorsun? Ay oyun kasıyor ya. Korkuyorum şu an. Mary şu müşterilerle konuşur musun lütfen? Ay iyice koptum oyundan. Çünkü oyun bayağı kasmaya başladı. Bak bu kadın senin resmini alacak. Bu kadın da pastane tarafında oturdu oturdu resim satın alıyor. Çok saçma. Şunu da satılık yapalım. Tamam. Mary. Ay kadının tuvaleti gelmiş. Ne yapsın kızın? Tamam. 1741. Tamam. İyi. Biz o arada bir tane daha resim yapalım. Mary'e bak, oturduğu yerden iş yapıyor vallahi. Oh ne güzel. Sorularına bir cevap ver. Yetiş anacığım sen buraya. Gel hemen karşıla. Evet bak bu kız alıyor. Çabuk müşteriyi kaybedeceğiz çabuk. Ya bırak şunu. Şu kızın şeyini al. Siparişini al. Gelebilirsin Kayı. Ya Mary ya. Öf, oturduğun yerde duruyorsun öyle. Bir sipariş daha aldık çok şükür. Ya Rabbi şükür. Bir ünlü geldi buraya. Ben biraz saracağım yani ilerleteceğim. Sıkılmayın diye.
Dükkanı kapatırken dönerim. Evet arkadaşlar, dükkanı kapattım. 8 ürün satmışız. 14 saattir açıkmışız ve 12.749 simoleon kazanmışız. Ama hepimiz bitap haldeyiz. O yüzden herkesi eve göndereceğim. Çok berbat haldeyiz yani. Bir Annabelle'in durumu fena değil. Evet, günaydın. Herkes uyanır şimdi ve herkesin bir durumunu düzeltmeye çalışacağım. Ve bir de bir buluşma ayarlayacağım. Şimdi Amara bir uyansın. Amara'yı da bir düzeltmemiz lazım. Tamam, sen gir dedim ben sana duşa. Sen duşa gir. O arada Annabelle sen kalk bir tuvalete gir. Ay, bu kızın da tuvalete gelmiş. Bu kız işe gidecek mi? 2 gün daha işe gitmeyecekmiş. Tamam hadi. Sen de Amara. Ay annesi seni özledim diyor. Dur bir şeyler yeme. Sen de bir duşa gir. Ondan sonra ben sizi götüreceğim. <gasps> Amara'nın işe gitmesi gerek. Amara bugün bir izin al. Amara kaçıncı seviyeden başlamıştı? 7. Hala 7. Henüz bir terfi alamadık. Tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Biz Kayı'yı alacağız. Ve de Dustin'i alacağız ama Dustin burada. Evet geldik. Şimdi biraz planlarım var. O yüzden buraya getirdim. Önce bir karnımızı doyuralım ama. Burası için kruvasan ye. Sen de. Allah'ım ünlü mü geldi yine? Sen de kruvasan ye. Sen de kruvasan ye. Ha, bu duvar kağıdı bende yokmuş. Burayı da galeriden indirmiştim. Starbucks kafe. Göstermiş miydim hiç size? Hiç geldik mi hatırlamıyorum. Şöyle göstereyim. Güzel bir yer. Yiyeceğimizi alıp dışarı çıkabiliriz aslında yiyeceğimizi yedikten sonra. Yani hep beraber ama 3 tane varmış sandalye. Burada da oturabiliriz diyecektim ama aşırı kasmaya başladı oyun. Aa, çıldıracağım. Tamam, o zaman hiç kasmaya gerek yok. Şuraya bir gelir misiniz hepiniz? Evet, Kayı da gelse iyi olurdu ama neyse. Şimdi biz tabii Dustin bize birazcık tavırlı olduğu için artık ciddiyetimizi göstermek istiyoruz Dustin'e ve de...
Nishoiba.
Ya çok kastı. Bir dakika, bu anı ölümsüzleştirmem gerek. Evet arkadaşlar, oyundan biraz korkmaya başladım. Biraz kastı. Sanırım güncellemediğim modlarım var dediğim gibi. Onlara bir bakmam lazım. Bölümü o yüzden burada bitiriyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu bölümü. Diğer bölümde artık biraz daha yolları ayıracağız gibi duruyor. Biraz daha kendi hayatlarına geçiş yapacaklar gibi görünüyor. Belki bir sonraki bölümde final yapabiliriz. Çünkü üniversiteyi bitirdik, dükkanımızı açtık, dükkanımız işliyor. Artık kendi hayatlarımızı kurma zamanı geldi bence. Ben öyle düşünüyorum yani en azından. Tamam o zaman, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.